Merhaba canlarım. Bugün dersimiz hayat bilgisi, konumuz gökyüzü gözlemleri. Gündüz gökyüzüne baktığımızda güneşi, bulutları ve bazen de yağmurdan sonra gökkuşağını görürüz. Hadi gelin birlikte gökyüzünde neler olduğunu öğrenelim. Evet, güneşle başlayalım. Buraya güzel bir güneş resmi çizdim. Güneş küre biçimindedir. Dünyamızın ısı ve ışık kaynağıdır. Güneş yanan gazlardan oluşur ve sıcaktır. Kendi ısı ve ışığını yansıttığı için bir yıldızdır. Ancak güneşe gözlüksüz bakmak gözlerimize zarar verir. Unutmayalım. Evet, güneş hakkında öğrendiğimiz bilgiler neymiş? Güneş bir yıldızmış. Kendi bir ısısı ve ışığı varmış. Dünyamızın ısı ve ışık kaynağı değil mi? Dünyamızı ısıtıyor ve gündüz dünyamızın aydınlık olmasını sağlıyor ve küre biçimindeymiş. Evet, şimdi sıra geldi yıldıza. Açık bir gecede gökyüzüne baktığımızda milyonlarca ışıklı nokta görürüz. Bunlar dünyamızdan çok uzakta olan yıldızlardır. Yıldızlar ısı ve ışık kaynağıdır. Evet çocuklar, gece gökyüzüne baktığımızda küçük küçük parlak parlak cisimler görürüz değil mi gökyüzünde? Evet, bunlar yıldızdır çocuklar. Kendi ısı ve ışığı vardır ve ışıklarını bu sayede gökyüzünde görürüz. Güneş de bir yıldızdır bunlar gibi ama bize en yakın yıldız tabii ki güneş. Diğer yıldızlar bizim dünyamızdan çok çok uzaktalardır. Evet, sıra geldi dünyaya. Dünya güneşin etrafında dönen bir gezegendir. Üzerinde canlıların yaşadığı bilinen tek gezegendir. Karalar ve denizlerle kaplıdır. Kutuplarda buzullar vardır. Dünya küre biçimindedir. Evet, bizim yaşadığımız bir gezegendir dünya. Evet, gördüğünüz gibi üzerinde karalar ve sular vardır çocuklar. Kutuplarda da buzullar vardır ve dünyamızın şekli küre biçimindedir. Evet, ay. Ay küre biçimindedir. O da küre biçiminde. Ancak biz onu çeşitli şekillerde görürüz. Bunun sebebi ayın bazı bölgelerinin gölgede kalmasıdır.
Evet çocuklar, burada ayın çeşitli şekillerini görebiliyoruz. Bazen gökyüzünde bu şekilde değil mi? Bazen diğerleri gibi görebiliyoruz. Bunun sebebi ise ayın bir kısmının gölgede kalıyor, karanlıkta kalıyor. Aydınlık olan yerlerini görüyoruz. Evet çocuklar, ayın kendi ışığı yoktur. Ay güneşten aldığı ışığı yansıtır. Ay dünyamızın uydusudur. Demek ki ayın kendi ışığı yok. Işığını güneşten alıyor. Güneşin aldığı ışığı gece bize yansıtıyor. Ve dünyamızın uydusu. Yani dünya nereye giderse ay bizi takip ediyor. Ay ve yıldızları teleskop denilen bir aletle inceleriz çocuklar. Yani dünyadan uzayı izlemek için kullandığımız aracın adı teleskopmuş. Teleskop sayesinde birçok yıldızı ve ayı izleyebiliyoruz. Şimdi bakın çocuklar, burada güneş, dünya ve ayın büyüklüğü hakkında bilgi vermek istiyorum size. Güneş çocuklar bir basketbol topu olarak düşünelim. Güneşin boyu bir basketbol topu kadar olduğunda dünya bir nohut kadar, ay ise bir mercimek kadar kalıyor. Bakın aradaki büyüklük farkını görüyoruz değil mi? Dünyadan ne kadar büyük güneş. Evet çocuklar, güzelce defterimizi yazalım. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Bay bay.